Merhaba arkadaşlar. Bugün Göktuğ oyuncak arabalarını havuza atacak. Cumburlop yapacak, basket atacak. Hadi bakalım Göktuğ, at bakalım oyuncak arabalarını. İtfaiye! İtfaiye geliyor. Peşinde minik şapkalı araba geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Cumburlop. Minik araba, minik araba sıra sende. Çabuk minik araba geldi, geldi, geldi. Cumburlop basket. Sırada ne var? Göktuğ sırada ne var? Kepçe. Hey kepçe geldi, geldi, geldi. Aa, kepçe yanlış yola saptı Göktuğ. Cumburlop yapamadık kepçeyi. Kepçeyi bir kez daha deneyelim. Hadi cumburlop yapsın kepçe.
Öne gitsin o zaman.
Geri geri mi atacaksın? Gel kepçe. Kepçe gel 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 gel. Aa, ya kepçe ya. Yapma böyle ya. Geldi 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 geldi. Aa, evet cumburlop. Motosiklet geliyor. At Göktuğ motosikleti. Hadi Göktuğ motosikleti at. Atıyor musun? Hop cumburlop, motor da gitti.
Yine de burada kaldı.
Kamyon, büyük kamyon. Kamyon geliyor Dev Fatih'te. Hadi bakalım hop. Aa! Kamyon ya. Nereye gittin sen kamyon?
Ya. Ay bayağı
Ne oldu bu kamyona Göktuğ? Aa, kamyonun içindeki minik kamyonlar da düşmüş. Hadi bakalım. Atıyor musun Göktuğ? Hop! Evet basket cumburlop. Sırada ne var? Minik kamyon. Minik kamyon geliyor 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 geliyor. Cumburlop basket. Hadi bakalım. Evet sırada ne var Göktuğ?
Duruyor arabası.
Evet dinozor arabası geliyor. Gel dinozor arabası gel gel. Aa, Göktuğ dinozor arabası gelmedi ya. Bakalım dinozor arabasına gelsin. Hop. Cumburlop basket. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah köprü düştü. Köprü düştü Göktuğ. Kamyon. Kamyon geliyor. Kamyon kamyon gel kamyon. Hop cumburlop. Sırada ne var Göktuğ?
Araba kaldı.
Mavi araba, mavi araba cumburlop.
Şimdi orada kaldı.
Taklacı, taklacı jip geliyor. Taklacı jip. Taklacı jip geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Cumburlop.
Yere çekti.
Kepçe. Kepçe gelecek ama. Kepçe bakalım nasıl gelecek. Gel kepçe. Hop. Aa! O da cumburlop. Basket, cumburlop, basket. Uçak. Bu pilotsuz uçak. İHA geliyor, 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 geliyor. Hop cumburlop. O da basket.
Sarı jip.
Hayır, bu dava
Sarı dev jip gel bakalım. Jip gel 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 gel.
kaynıyorum.
Evet kaydır bakalım hadi Göktuğ. Oo, cumburlop. Dozer. Dozer geldi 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 geldi. Ay, nereye gidiyorsun dozer ya? Yapma böyle dozer. Evet cumburlop. Köşeye düştü dozer. Sırada ne var? Robot. Robot geliyor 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 geliyor. Robot araba. Ama robot araba karar ver. Allah Allah. <laughs> Göktuğ kızdı. Robot arabaya Göktuğ kızdı. Oley. Jip geliyor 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 geliyor. Cumburlop.
O araba araba.
Sarı araba. Sarı robot araba gelsin.
Hayır.
Uhu. Yanlıya yanlıya geliyor hem de Göktuğ. Evet aç robotu. Kollarını açtın mı robotun? Göster bakalım. Göster bu tarafa bakalım nasıl bir şey robot. Kafasını da kaldır.
Koyar.
Kafasını da kaldır robotun. Hop. Bak. Kollarını kaldır. Gördün mü? Hadi bakalım. At bakalım şimdi arabayı.
Cumhuriyet.
Cumburlop olmadı ya.
Buraya koydum.
Cumburlop olmadı.
Cumhuriyet.
Cumburlop. <laughs>
Bak burada.
Kırmızı araba.
Burada.
Kırmızı araba. Kırmızı araba. Kırmızı araba. Abo yanlış yere gitti kırmızı araba. Bir dakika Göktuğ. Kırmızı araba yanlış yere gitti. Kırmızı araba, kırmızı araba. Yine yanlış yere gidiyor ya. Yapma ya. Hadi tut bakalım kırmızı arabayı, al bakalım.
Ben.
Aldın mı? At bakalım. Kırmızı araba, kırmızı.
Cumhuriyet.
Cumburlop. O da mı cumburlopçu?
Şurada burada kaldı.
Evet kamyon, trak kamyon. Cumburlop.
Bu da yok.
O da cumburlopçu.
Ya taksi.
Sarı taksi. Taksi. Cumburlop. 3 sayılık basket atıyor Göktuğ. Mavi araba, mavi araba. Ey mavi araba çok hızlı geliyorsun sen. Göktuğ kızdı. Mavi arabaya Göktuğ kızdı. Mavi arabaya kızdı. At bakalım Göktuğ mavi arabayı. Hadi getir bakalım mavi arabayı. Çöp kamyonunu getir, çöp kamyonunu.
Yangın yanıyor, yangın.
Aa yangın çıktı diyor Göktuğ. Hani bakalım itfaiye, itfaiye ayağa kalk itfaiye. Mavi arabanın yangınını söndür.
İki.
Orada itfaiye işte, itfaiye de yanıyor ya. Yan yatmış. Söndür hadi.
Ben
Tamam söndü.
söndü.
At bakalım mavi arabayı. Cumburlop'a hazır mı? Hop cumburlop. Tamam mavi araba tamam. Sırada ne var? O robota ne oldu? Neden bayıldı Göktuğ robot?
Hey minik jip, minik jip. Cumburlop. Düştü mü minik jip? Tren. Kara tren, kara tren gel, kara tren gel. Kara tren gel gel. Ay kara tren ya, kara tren nereye gidiyorsun ya? Kara tren. Kara tren gel. Çık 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 çık. Cumburlop. Sırada ne var Göktuğ? Tamam, kara tren de düştü. O ne? Oy, çöp kamyonu. Çöp kamyonu mu?
Hayır. Bu Tanker.
tanker mi? Evet, tanker de düştü.
Araba.
Sırada ne var?
Araba.
Yeşil araba, yeşil tosba araba. Gel. Gel Tosbik. Cumburlop. İtfaiye sen gel, büyük itfaiye. İtfaiye gel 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 gel. Aa, itfaiye ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun ya? Sinirlendim, kızdım, ağlayacağım şimdi. Aa, itfaiye yapma ya. Ama itfaiye neden böyle yapıyorsun? Nani nani nani. Cumburlop. Timsah araba, sıra sende timsah araba. At bakalım timsah arabayı. Gelsin timsah araba.
Hayır, bu değil arabası.
At bakalım. O ne lan? Nereye gitti lan Göktuğ?
Yangın yanıyor, yangın.
Timsah arabası nereye gitti? At bakalım timsah arabasını, bir daha at. At timsah arabası gelsin hadi. At gelsin timsah arabası hadi. Hadi boşaldı bak burası. Hadi gel hadi çabuk çabuk çabuk. Kırmızı araba, kırmızı araba. Kırmızı araba. Kuleviç. Kuleviç sana ne oluyor? Robot sana ne oluyor? Göktuğ kızdı. Göktuğ kızdı. <laughs> Göktuğ kızdı.
Yangın.
Robot devrildi, robot devrildi. Göktuğ robot devrildi bak.
Yangın yanıyor, yangın.
Robot devrildi, robot.
Yangın yanıyor, yangın.
Yangın helikopteri kaldır. Yangın helikopterini kaldır çabuk. Helikopteri kaldır hemen sulasın oraları çabuk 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 çabuk. Pat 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 pat. Oo, suyu sıktı, su sıktı, su sıktı helikopter. Pat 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 pat. Fış fış fış. Hepsini suladın mı? Yangın söndü mü? Tamam, at bakalım. Pat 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 pat. Helikopter tamam, görevini tamamladı. Tamam, oradan su alsın. Uçağı at, minik uçak, minik uçak, minnak uçak.
Yangın yanıyor, yangın burada içinde yangın.
Pat pat pat, su sık, su sık, helikopter su sık.
Tamam mı helikopter?
Tamam.
Hadi bakalım, robot ve helikopter yangınları söndürüyor. Sırada ne var?
Burada.
Hadi cumburlopa devam edelim. Helikopter bize lazım. Helikopter cumburlop olmaz. O itfaiye o su sıkıyor. Helikopter nereye gidiyorsun ya? Minnak uçak. Minnak uçak gelme. Cumburlop. Minnak uçak da gitti Göktuğ ya. Abo, sırada ne var? Tren Thomas nerede?
Sen burada.
Getir tren Thomas'ı. Hadi bakalım. Tren Thomas, tren Thomas ya. Cumburlop yapamadın ya.
Sinek, sinek geldi sinek.
Sineği kovalar. At tren Thomas'ı, kovalasın sineği çabuk.
Yavru bu sinek.
Nerede bu sinek?
Şimdi onu kovalayacağım.
Sineği kovalayalım mı?
Ne kovalayacağım?
Helikopter al, helikopter al. Yangın var, yangın. Robotla beraber söndür. Pat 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 pat.
Pa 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 pa.
Fış, su sık. Fış, fış.
Pa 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 pa.
Fış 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 fış. O itfaiye de burada. Hazır itfaiye de burada. Noni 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 no. Polis arabası da burada. Noni noni.
Niye bunu çıkartıyorsun?
Piup.